Merhaba, Teknopark'a hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sizler için en son teknolojileri araştırmaya ve incelemeye devam ediyoruz. Ve bu hafta İstanbul'da düzenlenen Boat Show'dayız ve sizler için son model teknolojik cihazları mercek altına aldık. İşte Teknopark başlıyor.
From the top you can see so far into the distance. Look, it's downhill all the way from here.
Fuarın en gözde yelkenlisinin yanındayız şu anda ve yelkenliği de sergileme şekilleri de çok ilginç olmuş. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Sanki denizin suyun üzerindeymiş gibi olmuş. Süper bence.
Evet, bu fikir bize bu bir kapalı alan fuarı olduğu için oradan aklımıza geldi. Ne kadar deniz üstünde havası yaratabilirsek belki insanları o havaya sokmak da mümkün olur diye böyle bir fikirle yola çıktık ve insanlardan gelen tepkiler karşısında başarılı olduğumuzu anlıyoruz.
Şimdi yelkenli deyince mesela iki tane dümeni var arkasında. Mesela ben sizinle birlikte yolculuğa çıkacak olsam bugün İstanbul'dan, benim de bir eğitim almış olmam gerekiyor mu bir yelkenli eğitimi?
Evet, iki kişi yalnız olarak gidecekse iki kişinin de eğitimli olması gerekli. Çünkü deniz şartlarında kimin başına ne geleceği belli olmadığından dolayı herhangi birisinin başına bir kaza geldiği zaman ikinci kişinin de tekne kullanma konusunda tecrübesinin olması gerekli.
Siz bir dümende olacaksınız, ben bir dümende mi olacağım?
Yok, hayır. Bu tekneyi kullanmak için sadece bir tane dümeni kullanmak gerekiyor. İki dümen aynı işlevi görüyor aslında. Bir kişi dümende duruyor, diğer kişi eğer yelken yapılıyorsa yelken trimlerini yapıyor.
Şimdi öyle bir döneme geldik ki artık belki çok uçuk gelecek ama bana normal geliyor. Şimdi bir tablet bilgisayardan veya bir akıllı cep telefonundan bir tuşa basarak bir uzay mekiğini bile havalandıracak duruma geldi. Bu teknoloji şu anda mümkün. Mesela bir tablet bilgisayardan veya telefonunuzdan bu yelkenliği kontrol etmeniz mümkün mü şu anda?
Kontrol etmek şöyle mümkün. Teknenin üstündeki bütün elektrik aksamını, batarya charger'ları, klimaları, bütün ışıklandırmasını akıllı telefondan ve tablet bilgisayardan kontrol etmek mümkün. Ama deniz çok değişken bir ortam olduğu için bu tip kontrolleri yine bu tip elektronik araçlar vasıtasıyla değil, direkt insan eliyle kendisi yapılması güvenlik açısından daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Ayrıca bir de tekne kullanmanın zevki de ayrı.
Şimdi tabii daha önce bir yelkenliğe binmemiş veya kullanmamış ve onunla seyahate çıkmamış olan kişilere kameraları çok dar gelebilir. Hani ama ben orada çok kötü hissedeceğim işte diyen olabilir. Nasıl? Geniş mi içerisi?
Yani bu teknenin içerisi geniş. Yani 54 feet'lik bir tekneden bahsediyoruz zaten. 54 feet'e çıktığımız zaman zaten teknenin hacimleri genişliyor ama bu teknede kullanılan aydınlatmalar da içeri girdiğinizde göreceksiniz. Diğer örneklerinden biraz daha farklı, içerisini çok ferah kılıyor.
Bir deney yapmışlar ve nasıl hani bilgisayarları hack ediyorlar, hani korsanlık yapıyorlar, bilgilere ulaşıyorlar. Uzaktan bir tekneyi, bir motor yatı hack edip bütün sistemleri ele geçirmeye çalışmışlar ve başarmışlar, rotasını değiştirmişler teknenin. Bu bana çok uçuk geldi. Şu an için dünyada böyle haberlerle karşılaşıyor musunuz? Hani korsancılık tamam oluyor evet ama...
Bizim sektörümüzde sadece marinadan çalınan tekneler var. Onun dışında bu tip elektronik aletlerle girip hacklenip kaçırılan tekne ben bugüne kadar duymadım.
Şimdi yelkenli deyince ben böyle halatlarla karma karışık bir görüntü beklerken çok minimalist bir görüntüyle karşılaştım ve hiç de halat göremiyorum. Neden?
Biz bu teknenin dizaynını Herman Frars'la beraber yaptık. Herman Frers dünyanın en önde gelen tekne tasarımcılarından bir tanesi. Ve kendisinin en önemli özelliği bu tip yalın tasarımlar yapması. Bu teknede bütün halatlar güverte altından ilerliyor ve diğer birçok kontrolde kıç tarafta bulunan hidrolik panel sayesinde yapıyorsunuz. Bu sayede iplerin, halatların sayısını olabildiğince minimumda tuttuk. O yüzden böyle yalın bir görünümü var teknenin.
Şimdi ilk başta fuarın en gözde yelkenli teknesi dedik. Hani teknik özelliklerin yanı sıra bir özelliği de var. Diğer teknelerde olmayan bu siyah şey mumba mı diyorduk? Doğru mu söylüyorum? Nedir onun özelliği?
Yani aslında bütün teknelerde bumba var ama bu tekne için biz daha özel bir bumba seçtik. Bu bumba V-boom olarak geçiyor İngilizcesi. Bu bumbayı kullandığınız zaman herhangi bir lazy bag, lazy jack gibi yelkeni toplamak için bir ekstra bir şeye gerek kalmıyor veya sizi uğraştıracak. Çünkü lazy bag'ler, lazy jack'ler yelkeni açıp kapatırken genelde size bela çıkartan, işte yelkenin takıldığı, tekrar indir kaldır yapmanız gereken şeyler. Bu bumbayla öyle bir şeye de ihtiyacınız yok. Direkt bumbanın içine bütün yelkeni toplayabiliyorsunuz. Kullanımı son derece rahat.
Oh, lover boy, to you I belong. Maybe one day you'll wake and you'll find me gone. But lover boy, If you call me home, I'll come driving. I'll come driving fast as wheels can turn.
Boat Show'un bir diğer gözde standı da burası. Hani otomobil fuarlarında geçtiğimiz senelerde hibrit otomobiller çok modaydı ya. Yani hibrit de hem elektrikle hem yakıtla çalışan otomobiller demek, bu teknolojiyi anlatıyor. Artık bu teknolojileri de bu sistemleri de teknelere de entegre etmişler ve arkamızda bulunan tekne de zaten hibrit teknolojisine sahip. Merhaba.
Bu model dünyada tekneciliği değiştiren bir anlayışın son ürünü. İlk olarak dünya premierini Almanya'da Düsseldorf Boat Show'da yapan tekne. Şimdi Türkiye'de Türkiye premierini yapıyor. Arkamda görmüş olduğunuz tekne 48 fit 14.99 boyunda, 4.80 eninde. Olağanüstü geniş bir yüzme platformu görüyoruz. Kokpit havuzluğunu, kıç havuzluğunu görüyoruz. 3 kabini, 3 bağımsız ensuite tuvaleti ve duşakabiniyle tekne aşağı yukarı 12 kişiye kadar ağırlama imkanı sunabiliyor. Bununla birlikte tabii tekneciliği nasıl değiştirdiğinden bahsedecek olursak, sizin de konuşmanın başında girdiğiniz gibi artık marin teknolojisi de elektrikli motorlarla kullanıcısına gürültüsüz, egzoz dumanı olmadan, titreşim olmadan gayet düşük seyir maliyetleriyle mutlu bir seyir imkanı sunabiliyor.
Şimdi elektrikle çalışıyor deyince tabii aklıma iki şekil geliyor. Bir şarj istasyonları yapılmıştı otomobiller için. İnşallah Türkiye'de de bunlar yaygınlaşırsa çok güzel olacak. Çünkü çevreyi de korumuş olacağız. Bir de güneş panellerinden depoladığı enerjiyi de kullanabilir. Bu nasıl çalışıyor?
Doğru bir noktaya değindiniz. Tekne elektrikli motorlarıyla çalışırken kendini şarj etme ihtiyacını bir şekilde kendi lityum polimer aküleriyle sağladığından bir şekilde buna ihtiyaç duyacak. Bunu nerelerde sağlayabilecek? Marinalarda belki sağlayabilecek. Belki kıştan kara olduğu herhangi bir noktada bir restoranda eğer 220 fişi bağlıysa oradan sağlayabilecek ama teknenin sunduğu en önemli avantaj şu. Siz bu tekneyle hiçbir kara ünitesine, marinaya ya da restorana ya da başka bir yere bağlanmadan herhangi bir koyda kendi sahip olduğu akü teknolojisiyle bunu nasıl yapıyor? Akü teknolojisiyle siz bunu bağlanmaksızın bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Lityum polimer akü diye tabir ettiğimiz, aslında bildiğimiz, neden? Bize çok yakın bir teknolojisi. Bu teknoloji bizim smartphone'larımızda, bizim laptoplarımızda, bilgisayarlarımızda mevcut. Dizüstü bilgisayarlarımızda mevcut. Bu aküler size çok uzun ömürlü bir kullanım sağlar. Marin teknolojisini bunu entegre ettiğinizde mesela arkamda gördüğünüz teknenin toplamdaki elektrik kilowatt saati 46 kilowatt saat. Ne demek istiyorum? Bir evde siz her gün ütü yaparak, her gün saçlarınızı kurutarak, her gün 220 takarak, mikrodalga, fırın vesaire elektrikli aletler kullanarak Aşağı yukarı 40, 48, 50 kilowatt elektrik harcarsınız. Ama bu teknenin cebinde çok ciddi bir keş var. Yani elektrik keşi diyoruz biz buna. Cebinizde bu keşte siz istediğiniz koyda, istediğiniz yerde günlerce, haftalarca şarj olmadan dolaşırsınız. Solar panelleri sayesinde de karaya bağlı olmadan bu şarjı gerçekleştirebilirsiniz.
Şimdi güneş panelleri deyince yenilenebilir enerji sistemlerinden bahsediyoruz. Peki rüzgarı da kullanarak da bir enerji depolaması mümkün olabilir mi? Belki de bunları göreceğiz seneye.
Mümkün, hala var zaten halde hazırda. Neden bahsediyorum? Genellikle yelkenli teknelerde kıç havuzlu kısımda rüzgar panellerini de barındıran kimi aparatlar görürsünüz. Bu yeni bir teknoloji değil. Rüzgar panelleri bir tekne üzerinde fiziki olarak salınım içerisinde bulunan panel olduğundan biraz tehlike arz edebilir, ediyor da zaten ama birçok yelkenli kullanıcısı buna alışkın, kullanıyor. Özellikle okyanus geçenler için söylüyorum, kullanıyor. Ama güneş enerjisi daha bir sorunsuz. Neden? Bir panel, bir setup'ınız ve o setup'ın sizi desteklediği bir elektrik şarj akıllı sisteminiz var. Gayet güvenli, hiç kimseyi tehlikeye sokmuyor. Güneş olduğu sürece siz hayattasınız.
Şimdi hibrit bir otomobili ben test etmiştim Teknopark programında. Bir tıkla, bir tuşla hemen elektriğe geçebiliyordunuz. Diğer istediğiniz zaman bir tuşla da yakıt sistemine dönüştürebiliyordunuz. Bu da nasıl çalışıyor? Nasıl çalışıyor hibrit teknolojisi?
Aynen sizin söylediğiniz gibi. Aynen sizin söylediğiniz gibi bir tuşla ben istersem dizel motorumla birdenbire dizel motorumu kullanarak, dizel tanklarımı kullanarak 14, 18, 23 knot'a kadar motor büyüklüğüme kadar gidebilirim. Bir şekilde aynı tuşa bastım, elektriğe çevirdim. Hızımız biraz düştü. 4-6 knot arasında ben bu hızı hiç bir kere dizel harcamadan, hiç direkt dizel harcamadan ve mazot gürültüsü olmadan, motor gürültüsü olmadan, egzoz dumanına boğulmadan gayet sessiz bir şekilde dalgaların sesini dinleyerek 6 knot'ta giderim. Ve bu sürati size şöyle söyleyeyim, dikkat buyurun. 20 mil boyunca free olarak komple, yani düşünsenize hiç para harcamadan gittiğiniz bir seyir yapıyorsunuz. Bunu size sağlayabiliyor.
I called you from the hotel phone. I haven't dialed this code before. I'm sleeping later, waking later. I'm eating less and thinking more. And how am I without you? Am I more myself or less myself?
Trawler tipi tekneler çok tercih edilmeye başlandı. Trawler tipi teknenin olduğunu anlatalım mı izleyicilerimize?
Tabii şöyle, Tekneler geniş alan, yani içeride yaşam alanları daha imkan sağlayabilen, uzun range'de yol kat etmeye, ağır düşük devirde seyir yapmaya imkan sağlayan tekneler. Yani planning teknelerdeki farkı süratten biraz daha uzak, daha düşük seyirler yaparak daha konforlu yaşam alanları sağlaması.
Mesela bugün İstanbul'dan Bodrum'a gideceğiz. Trawler tipi tekneyle kaç saatte gideriz ve konforlu olur muydu? Hangisini tercih etmeli?
Şöyle söyleyeyim, gezi etabımız Türkiye sahillerinde çok muazzam. Hani İstanbul'dan kalkıp güneye kadar birçok etapta güzel yerlerde durmak, keyifli zamanlar geçirmek için trawler tarzı içinde yaşam alanlarında imkan sağladığı için daha esasında uygun diyebiliriz. Diğer de kısımda tatiliniz kısıtlı olan müşterilerimizin tercih ettiği daha sürat kazandırabilen teknelerde planning. Onda direkt noktasal hızlı gitmeniz gereken yere, adrese çabuk ulaşmanızı sağlıyor.
Şimdi tabii bazı kişiler tekne çok çok meraklı. Yıllardır bunu belki bir hobi olarak, bir spor olarak da yapıyor olabilirler ama kimileri de misafir olarak bir ziyarete gittikleri zaman arkadaşlarının teknesine "Ay işte benim çok sallanacak, midem bulanacak" derler. Ama artık bildiğim kadarıyla bazı tekneleri hani o büyük yolcu gemilerinde olduğu gibi bir stabilizatör sistemi koyuyorlar ki işte sallanmayı engelleyecek. Bu tip teknelere de bunlar yerleştiriliyor mu, entegre ediliyor mu?
Doğrudur. Bizim Bursa'da üretilen 43 modelimiz. Diğeri de aynı seride bir üst modeli de 53 serisinde şu anda teknede mevcut. Stabilizer, denge sağlayıcı çeşitli markalardakileri uygulayabiliyoruz. Ve bu sayede dediğiniz gibi deniz üzerinde o rahatsızlık verecek kısmı azaltıyoruz. Bu da tabii konforun bir parçası.
İlk başta duran planning modeli bir tekne.
Planning.
Planning ne demek planning?
Planning şöyle söyleyeyim, motor güçleri çok daha fazla, sürate, atalete hızlı kalkabilen, yani şöyle diyeyim, 33 knot maksimum süratlere ulaşabilen, dediğim gibi hızlı bir tatili seyrini sağlayabilen bir teknelerdir. Yani yapısı itibariyle de bu teknelerden farkı işte baş yapısı, alt dizayn yapısı tamamen suyu ona göre kesiyor ve seyrini sağlayabiliyor.
Birkaç evvel biz yine Teknopark ekibi olarak Pendik'te deniz üzerinde marinada sergilenen teknelerin tanıtımını yapmıştık, haberini yapmıştık. Evet. Ve özellikle orada teknolojilerini konuştuğumuzda hep manevra kabiliyetinden bahsediyordu. Özellikle ziyaretçiler hep bunu soruyormuş. Bir joystick sistemi artık çok moda olmaya başladı. Şimdi bu hala devam ediyor mu bu teknoloji, yoksa yeni versiyonu mu geldi?
Doğrudur. Son zamanlarda gelişen teknolojinin ayrılmaz bir parçası. Tekne sahipleri bu boyutta bir tekneleri kullanabilmek için daha bir pratik bir Yolu istiyorlardı. Bir joystick sistemiyle makinaları ve üzerine baş pervane, kıç pervaneleri birbirlerine bağlayarak tek bir joystickle sadece ona vermeniz gereken komutu verdiğinizde hepsini akuple çalıştırarak bir yan ayrılma, iskeleden yan ayrılmaktan tutun, olduğunuz yerde dönmeye kadar her şeyi gerçekleştirebiliyor. Bu da gerçekten dediğim gibi kullanma meraklısı müşterilerimize çok kolaylık sağlıyor. Tercihen tamamen opsiyonlarında istiyorlar bunu.
Özellikle iş adamları tarafından çok ilgi gören bir spor tekne var. RIB tipi tekne deniyor buna ve arkasında iki tane 300 beygirlik süper motoru var. Peki RIB ne demek?
RIB, Rigid Inflatable Boat demek ve son zamanlarda çok revaçta olan bir model.
Yani açılımından bahsedersek hani şişirilebilen mi deniyor?
Sert şişirilebilen bot demek, evet.
Nasıl?
Rigid Inflatable Boat.
Şimdi biraz performansından bahsedelim çünkü arkasında iki tane dev motor var.
Evet. Bu makinalarla daha küçük ya da büyük makinalar da olabiliyor opsiyon olarak. Mevcut haliyle 75 mil civarı yapıyor. Cruising speed'i de 40 mil civarı.
Peki içinde ne var? Kamerası var mı?
Baş tarafta bir kamera alanı var. Dümen konsolunun altında elektrikli tuvaleti vardır. Ve bütün seyir ekipmanları ve müzik sistemi de dahil.
Şimdi özellikle iş adamlarının çok ilgisini çekiyor dedim. Çünkü özellikle İstanbul'da yaşayan kişiler bilir, İstanbul'un trafiği bir kaostur ve özellikle Boğaz trafiğini kullanmayı ve özel tekneleri ve özel taksileri artık diyebilirim. Artık deniz taksiler de var.
Evet.
Ama iş adamları da eğer cebinde para varsa böyle bir tekneyi de alıp hemen toplantısına yetişebiliyor diye düşünüyorum. Doğru mu?
Evet, çok doğru. Hızlı bir şekilde gideceğimiz yere rahatça gidebiliyoruz. Teknede hızlı olmasının yanı sıra aynı zamanda dengelidir. Dolayısıyla herhangi bir sorun yaşanmaz yüksek süratlerde de.
Büyük bir teknedesiniz ya da böyle bir teknenin üzerindesiniz ve belki evcil hayvanınız da sizlerle birlikte ya da çocuğunuz var ama bir anda siz daldınız, belki dümendesiniz ve çocuk düştü. Farkında değilsiniz ama kola takılan bir sensörlü cihaz sayesinde bir denize düştüğünde anında alarm veriyor. Bu da çok güzel bir sistem. Bundan bahsedelim mi biraz?
Çok bilgim dahilinde olan bir sistem değil. Onların benzerleri de var ama teknik detaylarına ben girmeyeyim. Çok detaylı bilgim yok açıkçası.
Peki ben de bunu şuraya bağlıyorum. Hani bu çok hızlı bir tekne olduğu için, süper bir tekne olduğu için mutlaka o kolunuza o sistemleri takın diyorum. Çünkü güvenlik açısından çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Oh, lover boy, to you I belong. Maybe one day you'll wake and you'll find me gone. But lover boy, if you call me home, I'll come driving, I'll come driving fast as wheels can turn. Oh, lover boy, I know you too well, and all of my lonely secrets to you I tell. The highest of highs.
Teknopark tam gaz devam ediyor. Şimdi sırada teknoloji ve bilim dünyasından ilginç haberler var ve özellikle su dünyasından haberler olacak. Hollandalı mühendisler tarafından geliştirilen bu cihaz su altında dolaşma keyfi yaşatan bir kişisel denizaltı. Cihazı üreten şirketin denizaltı limuzini olarak tanımladığı Explorer 5, yolcularına bilim kurgu filmlerindekinden farksız bir dalış keyfi yaşatıyor. Özellikle lüks tatil tesislerine satılan cihaz 300 metre derinlikteki basınca dayanabilecek şekilde tasarlandı. Aracın hızı ise saatte yaklaşık 6 kilometre. Sualtı limuzini yaklaşık 8 saat batarya ömrüne sahip. Eğer denizaltının lityum iyon bataryası tükenir ve suların dibinde kalırsa yolcuların yardım gelene kadar 96 saat oksijeni bulunuyor. Cihazın fiyatı ise oldukça yüksek, tam 2 milyon dolar. İşte yaz aylarının yeni eğlencesi. Ürettiği sıradışı deniz araçlarıyla tanınan Yeni Zelandalı Rob Innes'in geliştirdiği köpek balığı biçimindeki denizaltı oldukça eğlenceli bir cihaza benziyor. İki kişilik denizaltı kıvamındaki cihaz tasarımının yanı sıra teknolojisiyle de dikkat çekiyor. 260 beygirlik motora sahip olan cihaz su üzerinde saatte 80 kilometre, su altında ise saatte 30 kilometre hıza ulaşabiliyor. 5 metrelik cihaz tıpkı gerçek bir köpek balığı gibi 3,5 metreye sıçrayıp yeniden dalabiliyor. Son derece hassas kontrollere sahip olan araç 600 kilogram ağırlığına rağmen yüksek süratte dahi bir balık kıvraklığında manevra yapabiliyor. Bakalım bu köpek balıklarından ne zaman Türkiye'de göreceğiz? Amerikalı genç bilim insanları bir yeni nesil müzik enstrümanı icat etti. Enstrüman dedik ama ortada bir müzik aleti göremezsiniz. Çünkü yok.
Sensörlü eldivenler sayesinde elleriniz havada müzik yapmanız mümkün. Ellerinizi yukarı kaldırıp aşağıya indirdiğinizde sesin ayarlarını kontrol ediyorsunuz. Ellerinizi yanlara açtığınızda ise ses seviyesini düzenliyorsunuz. Sensörlü eldivenleri görmezseniz bir orkestra şefinin müzisyenleri yönlendirdiğini sanabilirsiniz. Elektronik müziğin son icadıyla sizi baş başa bırakalım. Türkiye'nin bir lider iletişim ve teknoloji şirketi yeni bir hizmeti hayata geçirdi ve SMS gönderen herkesi yakından ilgilendiriyor bu haber. İşte detaylar. Siz Türkiye'nin bir lider iletişim ve teknoloji şirketi olarak SMS'e, yani kısa mesajlaşma yeni bir boyut getirdiniz ve yeni bir paketinizi hayata geçirdiniz. Peki nedir bunun içeriği?
Şimdi bildiğiniz gibi aslında SMS kullanımları başta gençler olmak üzere tüm telefon kullanıcıları için çok önemli bir haberleşme yöntemi. Ancak SMS ilk kullanılmaya başladığından beri üzerine çok bir değişiklik yapılmadı. Bu durumda biz Turkcell olarak SMS'e yeni bir boyut getirmek için SMS Plus paketini abonelerimize sunduk.
Hı hı. Peki nelerle karşılaşıyoruz tam olarak detayını açarsak?
Şimdi bu paket kapsamında siz şöyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Diyelim ki bir kişiden çok yoğun olarak SMS alabiliyorsunuz ve bu kişiden gelen SMS'leri engellemek istiyorsunuz. İşte bizim bu sunduğumuz paketle kafanız çok rahat olur. Çok kolay bu kişiden gelen SMS'leri engelleyebilirsiniz.
Hı hı.
Paketimizin bir diğer özelliği, bu paket kapsamında sunduğumuz diğer özelliklerinden biri de diyelim ki siz tatile gittiniz ve sadece belli kişilerden SMS almak istiyorsunuz.
Çok güzel.
Kafanız rahat olsun istiyorsunuz. Dolayısıyla bu servis kapsamında bizim sunduğumuz SMS izin servisiyle birlikte sadece belirlediğiniz kişileri bu listeye ekleyerek sadece o kişilerden SMS almak gibi bir durumunuz olabilir.
<laughs> Çok güzel. Herhalde tatile <laughs> gittiğim zaman herhalde bir patronum, bir annem, bir babam herhalde. Hani sadece bunlar arayabilsin <laughs> diye ayarlanabilir. Engellemeden bahsettiniz. Aslında çok önemli bir konu. Bunu da kapsıyor mu diye soracağım.
Evet.
Çok fazla şirketlerden, işte bir markadan, bir kurumdan SMS geliyor. İşte %50 indirim, faydalanmak istersiniz vesaire vesaire. Bunlar o kadar çok bombardıman halinde ki herkes çok şikayet ediyor. Bunları herhalde engellememiz mümkün değil.
Ve Bizim bu servis kapsamında sunduğumuz özelliklerden biri sadece kişilerden gönderilen SMS'lerin engellenmesi söz konusu. Markalardan veya kurumlardan gönderilen SMS'leri şu anki kapsamda engellemiyoruz. İlerideki planlarımızda düşüneceğiz.
Çok iyi.
SMS engelleme servisi kapsamında sunduğumuz bu özellik sadece kişilerden gelen SMS'leri engelleyebilirsiniz. Ancak müşteri hizmetlerini arayarak istediğiniz SMS'leri, istediğiniz kısa mesajları engelleyebilirsiniz.
Aslında bu yıllardır telefonlarımızda olan bir özellik çağrı yönlendirme. Peki SMS'i yönlendirmek istiyorum. Bunu sunuyor musunuz?
Bizim SMS Plus kapsamında bu özelliği de sunuyoruz. Hani siz de bahsettiniz. Telefonunuzu diyelim ki telefonunuzu evde unuttunuz ve o anda şarjınız bitti. Ama çok önemli bir SMS almak istiyorsunuz. Bu bizim sunduğumuz SMS yönlendirme özelliğiyle SMS'lerinizi istediğiniz başka bir numaraya veya belirttiğiniz bir elektronik postaya yönlendirebilirsiniz.
Çok iyi.
Servis kapsamında sunduğumuz ek özelliklerden biri de arşivlemedir. Az önce engellemeyi bahsederken bazı kişilerden mesajları engelleme ihtiyacı duyabilirsiniz diye konuşmuştuk. Burada da bazı kişilerin size gönderdikleri mesajları hiç de silmek istemeyebilirsiniz.
Doğru, yanlışlıkla istemediğiniz mesajları silersiniz, işte o reklamları. Tık yanlışlıkla da o güzel bir doğum günü mesajı var belki. Onu da yanlışlıkla silmiş olabiliriz. Nasıl arşivleyeceğim? Çok önemli bir noktaya geldiniz.
Çok doğru, çok doğru söylediniz. Bu konuda bu servis kapsamında SMS arşivleme özelliğiyle birlikte bütün SMS'lerinizi istediğiniz bir e-mail adresine göndererek arşivleyebilirsiniz. Bunları çok kolay, çok basit. SMS engelleme servisini kullanmak istiyorsanız, istemediğiniz kişilerden gelen mesajları engellemek istiyorsanız çok basit olarak SMS engelle yazıp 20 boş bir boşluk bırakarak engellemek istediğiniz numarayı yazdıktan sonra 2222'ye göndermeniz yeterlidir.
Çok güzel.
Keza aynı durumda SMS izin oluşturmak istiyorsanız SMS izin yazıp boşluk bıraktıktan sonra siz tatildeyken <laughs> size SMS göndermesini istediğiniz numaraları virgül aralarında virgül koyarak ekledikten sonra yine 2222'ye gönderip SMS izin listesini oluşturabilirsiniz. Devamında aynı şekilde mevcutta SMS yönlendirme servisini de kullanmak için SMS yönlendir, boşluk, yönlendirmek istediğiniz telefon numarasını veya e-posta adresini yazdıktan sonra 2222'ye göndermeniz yeterlidir. Bildiğiniz gibi SMS Plus servisi Türkiye'de bir ilk ve bu yılki Barcelona'da düzenlenecek GSMA Dünya Mobil Ödülleri'nde bu servisimiz ile finale kaldık.
Bunun yanı sıra akıllı telefonlarıyla da anlık mesajlaşanlar da var. Kimileri SMS'i tercih eder, kimileri de anlık mesajlaşmayı tercih eder ve bununla ilgili çok fazla uygulamayla karşılaşabiliyoruz. Şirketinizin geliştirdiği bir uygulama var mı?
Var. Bizim de abonelerimize sunduğumuz BIP uygulamamız var. BIP anlık mesajlaşma uygulamaları ile abonelerimiz Türk usulü ikonları kullanarak birbirleriyle mesajlaşabilirler.
İsterlerse mesajlarını davullu zurnalı gönderirler. İsterlerse mesajlarına nazar değmesin diye nazar boncuğu ekleyebilirler.
Aa, çok iyi. <laughs>
Bu özelliğe ek olarak BIP kullanıcılarına sadece mesajlaşmada geçerli olmak üzere 30 Nisan'a kadar ücretsiz internet veriyoruz.
Çok iyi. Aslında biz Türklere anlatan ikonların yer aldığını söylemişti. Ben test ettim, baktım. İnce belli çay bardağı da var, simit de var. Bunları göndermek de çok keyifli ve komik olabilir diye düşünüyorum arkadaşlarınıza. En önemlisi bu BİP'ten sadece sizin aboneleriniz mi yararlanabilecek? Nasıl olacak?
Yo, aslında diğer operatör aboneleri de yararlanabilir. Sizin telefon listenizde, rehberinizde olan bütün abonelerle BIP üzerinden mesajlaşabilirsiniz.
Çok keyifliymiş bu uygulama. Çok teşekkürler verdiğiniz bu güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Teknopark'tan bu haftalık da bu kadar. Haftaya aynı saatte teknolojinin sihirli dünyasıyla karşınızda olacağız. Eğer teknolojiden geri kalmak istemiyorsanız Teknopark'ta görüşmek üzere. Hoşçakalın.